Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Hoş geldiniz. Ben İbrahim Kene <clears throat> ve sevgili eşim Gülten Kene ile beraber öncelikle Şerif'e teşekkür ediyoruz. Onun sayesinde tutmuşuz burayı. <laughs> Artık burada biz size yanık köftede köfteler pişireceğiz.
Yakacağım mı İbrahim abi? <laughs>
<laughs> Yok lan yok. Yok yok, yakmak yok. Biz artık burada sevgili arkadaşım Yanık için, Zeki için biz burada size köfteler pişireceğiz. Burayı döndüreceğiz.
Yanık için lan!
Ya hadi bakalım. Gel Gülten. Gel, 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 gel. Gel.
Ben mi? Ben mi?
Yaralar sarılmak için, sarılan yaralar kapanmak için. Yeter ki saracak biri olsun yarana.
Çok mutlu değil mi? Bir mangal, iki köfte tamam işte. Basit aslında. Öyle okullar, para, pul gerekmiyor illa.
Mutlu olmak için mi?
Yok. Hayatta tutunacak bir şeyin olması için. Bak bana, avukatım. Zengin herifleri kurtarıp duruyorum. Yani senden önce öyleydim. Aynı şey değil işte bununla.
Açsana biraz. Sen nasıl bir şeyin olsun isterdin?
Elle tutulur bir şey. Gerçek bir şey.
Oo paşam. Eyvallah. Taze köfte.
Selamünaleyküm.
Kim şu Ecevit'in yanındaki fıstık?
Patronu.
Patronu mu? Nasıl patron öyle ya?
Sana ne lan? Niye geldin sen? Gitsene sen.
İbrahim'i tebrik edeceğim. Çocuk kötü şeyler yaşadı o kadar. Ben mutluyken de yanında olmak istiyorum. Vay be. Hayalleri gerçek oldu adamın ha. Ecevit sağ olsun oldu. Niye bakıyorsun? Onun sayesinde olmadı mı bütün bunlar? Ama Ecevit çocukken de öyleydi. Islah evinde hep kollardı sizi. De sana sıra gelmezdi. Hı? Öyle hatırlıyorum sanki.
Koş be, koş. Hadi vursana, vur. Vursana, vur. Hadi, ah be, hadi. Geliyor. Hadi, hadi. Gol! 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 Attık be! Attık ufaklık attık. Şerif. Benim sıram mı şimdi?
Olmaz. Sen oynamayacaksın. Konuştuk.
Ama ben de gol atmayayım mı?
Hastasın sen ufaklık. Kötü olursun sonra. Olmaz.
Ne zaman gelecek benim sıram?
Senin sıran ne zaman gelecek oğlum?
Ne demek lan o?
Ecevit'in avukatlığı, Ahu'nun dünya turu. Al bir de İbrahim'in köfte salonu. Sen? Yok mu senin hiçbir hayalin falan?
Silahı tüfeğe sardın ha?
Ne tüfeği lan? Bunu diyorum, Beretta diyorum, dizi dizi böyle raflarda. Havalılar, pompalılar, jilet gibi. Bir duvarda av malzemeleri yapacağım ama kalitelisinden yani ha. Fişekler, bıçaklar. Bir duvarda da işte komple kılıflar, kayışlar, kurşunlar. Sarının zulası. Altında da yazacak. Kurşun ata ata biter. Yenisini bizden alırsın.
Av malzemeleri dükkanı.
Ah.
Yakışır ama sana doğru.
Ah.
Ne zaman açacaksın?
Ne açması lan? Hayal işte, sordun anlatıyorsun.
Dur dur. Bizim de var bir iki tanıdığımız. Şimdi birkaç isim yazıyorum sana. Bak bu bizim Konyalı. Toptancı Bağcılar'da.
Topal Ali var. Bu da kazıklamaz seni ha. Ucuza kapatırsın. Bir de Şemsi. Bunun da silahları birinci sınıftır. Ne oğlum, ne bakıyorsun? Eski polisim, hatırladın?
Oğlum bak.
Lan dur. Laf sokmuyorum ya. Diyorum ki öyle zor bir şey değil. Hayal bu, gerçek de olur yani. Senin elinde. Hı? Yeterince beklemedim mi? Senin sıran gelmedi mi artık oğlum?
Hayırlı akşamlar Bilal kardeş. Seninle az konuşalım. İşin vakti geldi Bilal kardeş.
Tamamdır.
Harbi adamsın. Tam kuyu diplisin belli. Tek bir iş. Yap bu işi, dükkan senin. Başka bir şeye gerek yok.
Eyvallah. Anlat işi yapalım. Nedir?
Bir adam var. Dükkana çağıracaksın onu.
Tamam.
Silahsız ama.
Tamam.
Malum yeni doldurmuşsun malları. Soygun olacak bu gece.
Soygun?
Tezgah yani. Soygunmuş gibi. Adamın da topuğuna bir sıkacaklar o hengamede.
Yaparız yaparız da ayıptır sorması. Ne istiyorsun sen bu adamdan?
Kan davası diyelim. Karıştırma çok.
Eyvallah. Deşeriz icabında. Kimdir?
Tekneler ha? Güzel fikir, çok hoş. Sevindim senin için.
Bakalım, heyecanlıyım ben de. Efendim Sarı?
Aa Şerif. Ya. Kusura bakma ya, bugün öyle çektim gittim kırdım seni. Lan dün konuştum da sen beni biliyorsun değil mi?
Biliyorum kardeşim, asıl sen benim kusuruma bakma. Ben üzgünüm.
Biliyorum, bilmez miyim? Sen ne yapıyorsun ya şimdi? Yani var mı bir işin? Gelsene dükkana. Senin iş benim dükkanı ıslatamadık hiç. Ha, ıslatırız.
Olur ki sana gece yarısı gel dükkana falan derse, bil ki tuzak Şerif. Bil ki hedef sensin.
Geleyim diyorsun. Nereye geleyim?
Dükkana gel işte, gör bir dükkanı.
Şerif.
Tamam, geliyorum.
Senin işe, benim işe.
Aynen kardeşim.
Nasıl dükkan ama? Ha?
Bilal, sen bu adamı ne kadar tanıyorsun? Dükkanı aldığın adamı.
Ya takma sen, hallettim ben. Bak, bu duvar boydan boya raf olacak. Buraya mermiler, fişekler daha gelmedi de verdiğim siparişlerini 2 güne gelir. Zaten 2 güne ben de dükkanı açarım. Kral gibi olacak dükkan be, kral.
Bir peşinat diyordun, onu nereden buldun? Nasıl verdi adamlar burayı sana?
Merak etme sen, hallettim ben. Takma kafana.
Ha, nasıl takma oğlum? Nereden biliyorsun bu adamların güvenilir olduğunu? Başına bir iş açmayacaklarını nereden biliyorsun? Başımıza bir iş açmayacaklarını nasıl biliyorsun?
Aga, hallettim ben dedim. Tamam. Ya endişelenme, bende o. Ya biz bir içelim, otur, otur ya. Hala inanmıyorsun değil mi? Adam gibi iş yapabileceğime tek başıma.
Ne alakası var?
Hatırlıyor musun? Bir kere bir maç yapıyordunuz. Beni almamıştın sen hani takıma. Hapishanede.
Ya hastaydın çünkü.
He, hastaydım çünkü. İlla almamıştın beni takıma. Sonra ben ne yapmıştım? Onu da hatırlıyor musun?
Kasap baksana.
Ne var lan?
Ben de sizin takımda oynayayım mı?
Bizim takım. Sizinkiler ne olacak?
Boş ver onları. Alacaksınız mı beni?
Öbür tarafa geçtin.
Bu bir soygundur.
Oo, fiyakalıymışsın da.
Sarı. Sarı.
Şşş. Arıza mı çıkaracaksın sen bize? Ha?
Bilal. Bilal. Yapmadın. Yapmadın değil mi? Bilal yapmadım de. Baksana yüzüme. Bilal yapmadın.
Ekrem abinin selamı var.
Sarı.
Arkamda dur. Bu sahibinize söyleyin. Sarı kardeşini satmaz. Onları da toparlayın. Ekrem'e selam söyleyin. Peşinat saysın. Şimdi gidin lan buradan.
Niye demedin lan?
Şerif, aramadın.
İbo dur, Sarı. Niye demedin diyorum. Sattın sandım. Niye bir işaret çakmadın?
Çaktım ya lan işte, maç dedim. Hatırlamıyorum ya maçta ne oldu?
Ne dayak yedik lan.
Ne yap?
Değdi ama ha.
Değmedi kardeşim. Değmedi. Ben bıktım artık ya. Senin için kendi kaleme gol atmaktan bıktım. Sen hep bizi kolluyor görünüyor ya, aslında biz seni kolluyoruz Şerif.
Kollamıyor muyum ben sizi?
<laughs> Şerif bizim liderimiz, Şerif bizim her şeyimiz. Şerif bizi korur, kollar. Ya öyle mi bu Allah aşkına sen söyle, öyle mi? Hakikaten öyle mi? Sen söyle. Senin yüzünden girmedik mi biz içeri? Sen kullanmadın mı o arabayı?
Sarı.
Sen bana söz vermedin mi ya bir şey olmayacak diye? Verdin mi, vermedin mi?
Sarı
Tuttun mu o sözünü? Çünkü içeride bir şey oldu Şerif. İçeride çok kötü şeyler oldu. İçeride bana bir şey oldu. Sen neredeydin? Sen gittin. Sen çektin gittin. Döndün baktın mı geriye? Hayır.
ben elimden geleni yaptım.
Yapma. Artık yapma. Yapma çünkü sen oldukça sıra bana gelmeyecek.
Ya sen canımsın benim, kanımsın, kardeşimsin, parçamsın tamam. Ama az uzak dur Şerif. Bu dükkandan uzak dur, benden uzak dur. Sen sattım sandın ya seni. Ben gör diye çağırdım.
Neyi?
Benim sensiz de başa çıkabildiğimi. Gör artık kardeşim. Anla, saygı duy, kabul et. Artık sıra bende.
Tek başına kaldı. Hadi ikinci aşama. Yerle bir ediyorsunuz orayı. Ama içindekiyle beraber.
Başlayın diyor. Şimdi çocuğum, komut geldi, başlıyoruz. Bak sakın bir aksilik çıkmasın, bozuşuruz.
Eyvallah abi. İş bizde, rahat olsan.
Heh, tamam. Ne? Sesin çıkıyorsa buyur sen ver emirleri. Hadi hadi siz de oyalanmayın, hadi gidin. Bu işte tamam.
Bu kadar mısınız lan? Bu benim meselem.
Bırakmam burayı size ulan!
Bir yaran varsa mutlaka hayatta kalacaksın.